AK Parti teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli yol ve dava arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti teşkilatlarına Ramazan Bayramı dolayısıyla video mesaj gönderdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında tüm yol arkadaşlarıma selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ramazan Bayramı'na kavuşmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyor. Bu mukaddes günlerin AK Parti teşkilatımızla birlikte ülkemiz, milletimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini diliyorum. Kongre sürecimizde görevlerini devreden arkadaşlarımıza emek ve gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmet sancağını devralan kardeşlerimize başarılar niyaz ediyorum. Bayramın manevi ikliminin aramızdaki birlik ve beraberliğini güçlendirmesini, mücadele azmimizin perçinlenmesine vesile olmasını temenni ediyorum dedi.
11 ayın sultanı bir Ramazan-ı Şerif'e daha veda ederek Ramazan bayramına salimen kavuşmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Bu mukaddes günlerin AK Parti teşkilatımızla birlikte ülkemiz, milletimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini diliyorum. Kongre sürecimizde görevlerini devreden arkadaşlarımıza emek ve gayretlerinden ötürü teşekkür ediyorum. Partimize ve milletimize hizmet sancağını devralan kardeşlerime bir kez daha Yüce Allah'tan başarılar niyaz ediyorum. Bayramın manevi ikliminin aramızdaki birlik ve beraberliğin güçlenmesine, mücadele azmimizin perçinlenmesine vesile olmasını temenni ediyorum. Ramazan bayramını bölgemizde devam eden savaşların, zulümlerin, yıkımların ve acıların gölgesinde kalbimiz buruk bir şekilde idrak ediyoruz. Gerek insani yardım faaliyetlerimiz, gerek diplomatik girişimlerimiz, gerekse kampanyalarımızla Filistinli mazlumların yanındayız. Buradan Gazze ve Batı Şeria'dakilerle tüm Filistinli kardeşlerimizi bir kez daha hürmetle selamlıyor, bayramlarını tebrik ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının devamında aziz yol ve dava arkadaşlarım, İstanbul merkezli yürütülen rüşvet, yolsuzluk ve terör soruşturmalarını dikkatle takip etmekteyiz. Soruşturma ilerledikçe ve derinleştikçe belediyeleri ahtapot gibi saran suç örgütünün kollarının nerelere uzandığını elbette deşifre olacaktır. Ramazan'ın son 10 gününde yaşanan olaylar ve sokak terörü ise soygunu perdeleme çabasından başka hiçbir şey değildir. Yargı mensuplarımızı aileleri ve çocukları üzerinden tehdit ederek baskı altına alma teşebbüsleri bugüne kadar sonuçsuz kalmıştır. Milletimiz o engin verasetiyle tuzağı gördü, oyuna gelmedi ifadesini kullandı.
Aziz yol ve dava arkadaşlarım, İstanbul merkezli yürütülen rüşvet, yolsuzluk ve terör soruşturmalarını dikkatle takip etmekteyiz. Soruşturma ilerledikçe ve derinleştikçe belediyeleri ahtapot gibi saran suç örgütünün kollarının nerelere uzandığı elbette deşifre olacaktır. Ramazan'ın son 10 gününde yaşanan olaylar ve sokak terörü ise soygunu perdeleme çabasından başka hiçbir şey değildir. Yargı mensuplarımızı aileleri ve çocukları üzerinden tehdit ederek baskı altına alma teşebbüsleri bugüne kadar sonuçsuz kalmıştır. Milletimiz o engin ferasetiyle tuzağı gördü, oyuna gelmedi, provokatörlerin kışkırtmalarına prim vermedi. Bu vesileyle bir kez daha görevlerini hem büyük bir fedakarlıkla hem de sabır ve soğukkanlılıkla ifa eden kolluk kuvvetlerimizi tebrik ediyorum. Gençlerimiz başta olmak üzere marjinal örgütlerin tahriklerine kapılmayan milletimin tüm fertlerine şükranlarımı sunuyorum. Rabbim ülkemizi her türlü beladan, kargaşadan, gerilimden muhafaza eylesin diyorum. Aziz kardeşlerim, AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak kendi gündemimize odaklanıyoruz. Türkiye'yi hedefleriyle bir an önce buluşturmak için canla başla çalışıyoruz, çalışacağız. Bizi kendi bataklıklarına çekmek isteyenlerin tuzaklarına düşmeyecek, ana muhalefetin parti içi kavgalarına hiçbir şartta taraf olmayacağız.